Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen 3000 tır silah Kandil'e taşındı.
الزور طبعا أطلقنا نحن حملة تحت تسمية عاصفة الجزيرة ب9/9.
Bu bilgiyi PKK/PYD'nin eski sözcüsü itirafçı Talel Sülo verdi.
أنا أصدرت
Sülo, ABD yardımı silahların PKK terör örgütü tarafından Kandil'e taşındığını söyledi. Amerikalı yetkililer PKK'ya havadan ve karadan silah ve cephane ulaştırıyordu. Sülo, teslimatla ilgili SDG yöneticisi olarak gözüken 4 kişiye teslim ediyorlardı dedi.
أطلقنا نحن حملة تحت تسمية عاصفة الجزيرة ب9/9. أنا أصدرت طبعا بيان باسم القيادة العامة لقوات سوريا الديمقراطية، كان الغاية من التحرير ما
Teslimatı alan kişilerden birisinin kendisi olduğunu itiraf etti. Silahların alındıktan sonra kontrolün Kandil yöneticilerine geçtiğini ifade etti.
عملية تحرير من
İtirafçı Sülo, orta düzey silahların farklı araç ve yollarla Sincar'a ve ardından Kandil'e gönderildiğini kaydetti. O silahlar arasında ABD yapımı keskin nişancı tüfekleri, gelişmiş uçak savar, tank savar, roket atarlar ve Doçka BKS gibi silahlar da yer alıyordu.
هي ألغام فردية، ألغام تصنيع، ألغام فردية، ألغام روسي روسي.
Araç, gereç ve diğer donanımların ise Suriye'de bırakıldığı kaydedildi. Sülo, ABD'nin bölgeye gönderdiği Brett McGurk'le birçok görüşme yaptığını da itiraf etti.
بين الأطراف هي طبعا.
Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK'ya silah tesliminin ortaya çıkmaması için bu yolu kullandıklarını öğrendiğini aktardı.